Evet.
Number one, no, no. No one.
Kuş bakışı bak.
Gel. No, no. Hayır, hayır. Burası, Ha?
Doktor böyle kuku ya hayır.
Burası bize gidiyor. Bu en temizi burası. Burası çok kötü. Ama genelde buradan gidiyor. Tamam. En iyisi burası.
Dikkat et lan, sen, sen şey adamsın ha. Sakat adamsın ha.
Ama taşlar. Taşlar kayar.
Üzüm var mı üzüm?
Ne bileyim. Bak. Olan da yanmıştır.
Ya yanmaz ya.
Hiçbir şeye bakamıyorum ki kardeşim.
Buz gibi. Başakın.
Yoldan gidiyor. Ya buradan gel buradan. Yol burası, orası değil. Hayır.
La bu yer neresi iyiyse oradan git ya.
Orası. O Rio May. Rio oluyor Konukere. Ay, e, Oli Konukere'nin izinden gidiyorum ben. Tabii, tabii burada onun ayak izleri var.
Ayak izleri.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Vay anam vay vay.
Şurada Hıdır'la senin hala oğluyla şey yeğeninle burada fotoğrafımız var. Tam burası. Abi.
Ne?
Tam burası Hıdır'la fotoğraf var ya.
Kadir kim lan?
Ya e,
Halaoğlu.
Uy.
La. Hayır.
Şurada Cu vardı burada.
La bu hakikat bura nasıl olmuş ya?
Görmüyor musun? Bu yol da
La yolu şey yaparken bu...
bu ibne peşimizden geliyor.
La kurt geliyor, kaçın.
Kurt geliyor. Bu harık işte amca.
He?
Bu harık.
Hı.
Eski harık.
Vay bre bunu
Bu da bizim yolumuz.
bizim yolumuz.
Ama yol bozulmuyor.
La bu taş ahırlarda nasıl iniyorsun?
Biz yine biz alışkınız. Sen şehir çocuğusun. Köy çocuğu.
La şurada üzüm var bak.
Nerede?
Derede vardır bir.
Hani gidiyorsa git git. Dedemle kamışkenim var. Ben karışma peşine. Sakat yerlere git.
Hassas tesisler.
Ya ağırsın, taşıyamam seni.
Hasta.
Bir götürmeyin. Tut yok burada.
La bizim şey burada bak, çile.
Ha bu bizim şey harıktır. Bu bizim beyler.
Vay ana vay.
Bu dut bizim mi bizim olarımız?
Büyük korumuş onu, götür bir yak.
Yok, kurumamış. Var.
Lan işeme.
Daha işemez, sağa sola sokacağım sana.
Ayvaya bak ayvaya.
Evet.
Bak burada bak.
Evet. Gidin bir tane alayım.
Oy.